Selamlar, Pokemon Fire Red'in yeni bölümüne hoş geldiniz. En son hatırlarsanız e, takımda bir takım değişiklikler yapacağımı söylemiştim. Şu anda zaten ekranda da gördüğünüz üzere takıma Snorlax aldım ve Jolteon'u çıkardım. E, Jolteon'u neden çıkardım? Çünkü takıma zaten başka bir elektrik Pokemon'u alacağız. O yüzden Jolteon'a gerek yoktu. E, onun neyin yerine alacağız diye sorarsanız bu arkadaşın yerine. Takımı gördüğünüz gibi biraz kastım. Özellikle e, Snorlax otuz leveldi geldiğinde. Şu an on dokuz level boyunca atlattım onu. Ve herkesi bir göstereyim az çok. İşte e, statları genel olarak gördüğünüz gibi herkesin. Saldırılarını düzenlemedim. Ya bu arkadaş zaten gidecek birazdan. Ya bunun saldırılarını göstereyim. Headbutt, Body Slam, Rest ve Sleep Talk'u var. E, Yawn'ı vardı. Bir de Snore'u vardı. Snore yerine Sleep Talk'u öğrettim. Yawn yerine de Body Slam öğrettim. Zaten uyutma yeteneği Venusaur'da var. O yüzden Appa'nın uyutmasına gerek yok. O direkt vuracak ve öldürecek. Onun dışında vitaminleri falan kullandım. Fiziksel atağını arttırdım Appa'nın. Yani normalden daha fazla yüksek olması lazım şu anda. Ayrıca yeteneği Immunity. Yanlış okumuş olabilirim. Ama zehirlenmekten korunuyor. Bu da aşırı iyi bir durum. Hani ben zaten şey diyordum işte zehirlense bile rest atarız, iyileşir falan diyordum. Ama adam direkt zehirlenmiyor. Şu Sleep Talk'u birçok oyuncu kullanmadığı için bilmiyor olabilirsiniz. Açıklayayım ne olduğunu. Normalde rest attığınız zaman, rest saldırısı kullandığınız zaman Pokemon eğer herhangi bir status ailment aldıysa iyileşiyor. Yani yanmaktan, donmaktan veya herhangi bir şeyden kurtuluyor. Gerçi zaten donmuşsa uyuyamaz da neyse. Kurtuluyor ve canı da fulleniyor. Ama bunun karşısında uyuyor. Şimdi uyurken saldırmanız için bir iki tane saldırı var. Mesela Snore bunlardan biri. Horlamak demek ve işte uyurken saldırı yapmanızı sağlıyor. Ama sadece Snore saldırısını yapmanızı sağlıyor. O da otuz power olması lazım. Sleep Talk alırsanız eğer, bu arada Sleep Talk'u kendisi öğrendi. Kaç levelde bilmiyorum ama eğer alırsanız e, birkaç level atlatın. kırk beşte falan öğrendi galiba. Sleep Talk kesinlikle gerekli bu Pokemon'a. Sleep Talk kullandığınız zaman e, Pokemon uyusa bile saldırılarından rastgele bir tanesini kullanmasını sağlıyor. Headbutt ve Body Slam arasında çok da büyük bir fark yok. Şöyle göstereyim. E, Headbutt yetmiş power'lı, Body Slam seksen beş power'lı. E, ikisiyle de zaten aşağı yukarı tek atıyor diyebiliriz. E, belki ileride Headbutt yerine Strength falan öğretebilirim. E, Strength bir tık daha güçlü kalıyor bunun yanında. Onun dışında Brick Break falan belki öğretebiliriz. Zaten bu bölümde şeyi geçeceğiz. Victory Road'u geçeceğiz. Sonraki bölümde direkt Elite dörde dalacağız. Ee, ama onda kastım mı kasmadım mı şu an hatırlamıyorum. Bunları ben oturup tek seferde kasmıyorum. İşte bugün oturup biraz kasayım, yarın biraz kasayım falan şeklinde kasıyorum. Saldırılarında bir değişiklik yok. Saldırılarını tek tek göstermeyeyim. Zaten T M öğretmeye başladığımız zaman e, görürsünüz. Neden bu şehirdeyiz? Aslında buraya Venusaur'u kasmaya gelmiştim. Aşağıda denize inip Venusaur'u kastık. E, kat yok tabii ki takımda. Şuradan Meowth'u aldım. Katı kullanalım abi. Burada yapacağımız şey şu.
Buraya geldik ve bolca Ultra Ball alacağız. Zaten gerçekten sağlam bir para biriktirdik. Hayır, bir tane değil, dur. Ee, sen bir bana altmış bir tane ver abi. Güzel. Ee, abarttığımı <laughs> düşünüyorsanız düşünmeyin. Şu anda eğer benle beraber oynuyorsanız bunu sizin de yapmanız gerekiyor hatta. Ee, ya, yapmanız gerekmiyor da e, eğer benim yaptıklarımı yapacaksanız gerekiyor. Şimdi burayı uçalım. Öncelikle Meowth'u geri bırakalım bir bilgisayara. Ee, şimdi buraya niye geldik? Buraya oyun boyunca, daha önceki oynanışlarınız boyunca hiç uçmamış olabilirsiniz. Ee, şuradan hemen geri alalım Alakazam'ı. Şimdi buradan devam ettiğinizde, şimdi bazı arkadaşlar buna tepki gösterebilir. Hatta serinin başından beri e, konudaki fikirlerime tepki gösteriyordu zaten birçok arkadaş. Bu arada burada bir e, şey basalım, repel basalım. Başımız derde girmesin abi. Burada çıkalım. E, bu, bu adam bizi darlamasın. Muhtemelen seviyesi bizden çok düşük. O yüzden zaman kaybetmek istemiyorum. Hem bu bölümde bayağı bir işimiz var. E, normalden birazcık daha uzun bir bölüm olabilir. Şimdi burada Power Plant burası. Yani burası işte elektrik Pokemon'larını bulabileceğiniz bir yer. Biz buraya belirli bir Pokemon için geldik ve burada bolca eşya var. Ama ben şu anda Poke toplarına pek ellemek istemiyorum. Çünkü biz buraya bir Pokemon almaya geldik. Ve eğer Poke toplarının içinden e, eğer Voltorb veya Electrode falan çıkarsa bu bizim işimizi bozar. O yüzden hiçbirini ellemeyeceğiz. E, siz eğer Nuzlocke yapmıyorsunuz toplayın gitsin. Ben de e, Pokemon'u yakaladıktan sonra e, topları toplamaya çalışacağım olabildiğince. Şimdi tam doğru yola mıyım bilmiyorum. Bu arada buradan eğer e, takımınızda bir elektrik Pokemon yoksa buradan Voltorb, e, Electrode veya işte neler var? Elekid vardı galiba. İşte başka güzel elektrik Pokemon'ları var. Yani buraya gel gelebilirsiniz. E, burada benim boyumda bir kuş görüyorsunuz. Bu arkadaşın olayı ne? Zaten herkes biliyordur muhtemelen. Şimdi bunun canını kimle götürebiliriz? Bir saldırılarıma bakayım ya. Direkt alıyorum abi. Evet. Karşınızda Zapdos. Ee, ilk olarak bir headbutt atalım. Zaten muhtemelen biz tek atmayız. Agility yapıyor. Hızını arttırıyor. Bizim için sorun değil. Zaten canını olabildiğince düşürüp sonrasında uyutacağız. Şimdi dediğim gibi buna tepki gösterecek arkadaşlar olabilir. Çünkü takıma efsanevi Pokemon almamamı söyleyen birçok arkadaş vardı. Şimdi buna bir kere daha vurmak istemiyorum ben. Ee, kendi canını da doldurup dolduramayacağı hakkında bir bilgim yok. Direkt Venusaur'a geçiyorum. Ama uçan saldırısı varsa da bizi zora sokabilir.
Ee, nasıl yapsak? Misnido'ya bir geçelim. Onun az vuran saldırısı vardır. Olmadı double kick falan atarız. Az vururuz illa, sıkıntı yok. E, Misnido aynı zamanda elektrik saldırılarından da hasar almayacak. Evet, güzel. Güzel güzel. Şimdi Poison Sting atsak zehirlenebilir. Ondan korkuyorum. Ölmemesi lazım. Double kick de çok vurmaz. Detect attı, korunuyor. Ee, top atmaya başladığım sırada oyunu hızlandıracağım bu arada. Çünkü bu bölümde gerçekten çok işimiz var. Evet. Azar azar vuruyoruz. Kritik vurma sakın. Ee, tamam. Güzel bir noktada şu anda. Ama birkaç tane daha saldırı atsa bize keşke. Çünkü şu an uçan saldırılarını yemeyi hiç istemiyorum. Gerçekten Helios'a çok fazla hasar verir. Drill Peck falan atarsa öldürebilir bile. Gerçekten tek atabilir. Ee, Drill Peck attı. Lütfen tek atma. Abi çok fazla vuruyor ya. Ve Agility yaptığı için, gerçi yapmasa da muhtemelen bizden hızlı. O yüzden burada Pokemon değişikliğine gideceğim. Drill Peck'lerinin bitmesini istiyorum. Drill Peck kaç tane emin değilim. on beş tane falan galiba. Şu an ikincisini kullandı. Ee, Struggle'a falan da gitmesini istemiyoruz. Thunder Wave attı. Yani eyvallah. Ee, burada biraz tur geçirelim. Sleep Talk falan atalım boş boş. Uyumak istemiyorum çünkü uyursam ve Sleep Talk falan atar... E, uyu gitsin ya. Uyuduk. Ee, Sleep Talk atarsam eğer onu öldüreceğim. O yüzden Sleep Talk atmayacağız. Rest atmaya devam. Baksa tur geçsin yani. Drill Peck atıyor hala. Hala Agility atıyor. Ee, kaç Drill Peck kaldı hakkında gerçekten bir fikrim yok ama atmaya devam ediyor sonuçta. Ee, bir yerden sonra full e, Agility'ye falan gitmeye başlayacak. Muhtemelen o zaman da bizim işimiz bitmiş olacak. Uyan, uyan. Tamam. Güzel. Appa bu açıdan da işimize yaradı. Muhtemelen bitti. Şu an e, bir iki tur daha duracağım burada. Son kez. Evet. Muhtemelen bitti. E, son olarak bir de pot basalım. Bu arada sakın run falan demeyin. Run derseniz gene <laughs> Pokemon gitmiş oluyor. E, bu arada dört tane Rare Candy'miz varmış. Onları da kullanmak lazım bir ara. Süper pot basalım bir tane. Hatta bir tane daha ba- kendimize bastık yanlışlıkla. E, bu arada en son Drill Peck attı. Drill Peck'i demek ki varmış. Rest atamıyoruz. O zaman Sleep Talk. Tur geçsin. Hala atıyor. Hala var demek ki. E, bunlar da bitti abi. Şimdi kime geçebiliriz? Tweety'ye geçebiliriz. Tweety ölse de bizim için bir sorun yok artık. Tweety bizi buraya kadar çok güzel getirdi. Tweety'ye teşekkür ederiz. Ama maalesef ki ben bu oyunda Drill Peck atıyor burada. Hala Drill Peck'i varmış. Oo hocam. Hocam gene de ölmesin ya. Yani buraya kadar hiç Pokemon kaybetmedik. Kaybetmeyelim.
Ee, nasıl yapsak ya? Drill Peck'ten. Şimdi bu buz türü, buz türü olduğu için az hasar alması lazım. Saymadık şimdi. Keşke saysaydım. Thunder Wave atıyor hala. Ne olabilir? Perish Song atsak ölür. O yüzden hiç gerek yok. Mesela bir şeyler kullansak sürekli. X atak falan var mı? Böyle tur geçirmek için. Dire Hit varmış. Kullan mesela bunu. Kritik vurma şansımızı arttırdık ama zaten vurmayacağız. Drill Peck atıyor. Hala atıyor bak. Kanser edecek beni illa. Ee, Soda Pop var. Bunlar gereksiz. Bas hadi. Fresh Water'ı bas. Kime bas? Appa'ya bas. Appa'ya. Gerçi Appa'ya bir daha geçmeyeceğiz ama neyse. Thunder Wave atıyor. Ee, abi ben kalmadığına inanmak istiyorum ya. Helios git. Çünkü kritik vursa da bize tek atamayacak en azından. Şu anda Thunder Wave'i var. Agility'si var. Başka dördüncü saldırısı ne? Agility. Hayır. Agility zaten var da. Diğer saldırısı ne? Şimdi Sleep Powder'a gidiyoruz hemen. Hala Drill Peck'i varmış. Abi ıskaladık bir de ya. Hiç iyi değil. Hiç iyi değil. Hiç iyi değil. Hemen Hyper Pot. Bas gitsin. Kaç tane var kardeşim sende bu Drill Peck'ten ya? Sleep Powder. Agility atıyor hala. Paralyze olma. At hadi at. Tamam. Güzel. Ee, Zapdos'un catch rate'i ne kadar bilmiyorum. Ama bizi bayağı bir uğraştıracak gibi geliyor şu anlık. Ee, Great Ball'ları atarak tur geçirsem mi? Veya neyse hazır uyumuşken Ultra Ball atalım. Ama tur geçirmek için aslında Great Ball atmak mantıklı. Başta onu yapabilirdik. bir, iki. Yani bu kadar kolay gelmesini zaten beklemiyordum. Şimdi burada hızlandıracağım biraz. Hadi abi. Lütfen toplarımız yetsin ya. Yani Master Ball'u kullanmak istemiyorum. Uyandı bu arada. Olmaz. Uyu. Bak hala Drill Peck atıyor. Ee, Hyper Pot. Hala Drill Peck atıyor. Abi. Kaç tane var sende bundan? Appa git. Hala atıyor. Tamam, tur geçirmek için bir tane Great Ball atalım. Hala atıyor. İnanılmaz ya. Bir tane daha. Tamam. Pot bas. Appa sıkıntıya girmese bari. Bir tane Appa'ya basalım. Bir tane daha Helios'a basalım. Muhtemelen bitti şu anda. Full Thunder Wave atıyor. Helios git. Saldırılarını bitirirse e, sıkıntıya gireceğiz. Çünkü hemen at Sleep Powder'ı. Saldırılarını bitirirse Struggle'a gidecek. O zaman da kendisine hasar vermeye başlayacak. Hadi abi ya, uğraştırma. Güzel. Ultra Ball. Ultra Ball. Hadi. Hadi bak kendisini öldürmesin abi.
Sleep Powder'larımız da çok az kaldı. Ve ikişer ikişer mi gidiyor bizim Sleep Powder'larımız? Öyle bir yeteneği mi var? Öyle bir yeteneği varsa üzülürüm. Çünkü çok kötü bir yetenek. Bizim de işimize yaramaz. Uyutmadan yakalamamız çok zor ya. Evet abi, ikişer ikişer gidiyor ve bitti. Ee, burada şey yapmak zorundayım. Bir tane Eater kullanacağım. Normal Eater kullanalım. Ee, Sleep Powder'a. Aslında Yawn'u keşke silmeseydim ya. Burada işimize yarayacakmış bak. Skalama artık hadi ya. At. Bu oyunda False Swipe falan var mı? Üçüncü nesilde var ama burada var mı bilmiyorum. Emerald'da falan olması lazım. Abi yeter ama bak. Abi Struggle'a gitmeye başladı bak. Gerçekten çok sıkıntı şu an. Ölebilir. Ölebilir. Gerekirse Master Ball'u atarım. Gerçekten atarım. Abi. Son kez. Son kez atıyorum ve ölürse Master Ball'u atacağım abi. Kusura bakmayın çünkü ölmesini istemiyorum. Zapdos'u istiyorum takımımda. Evet. Yani şu an muhtemelen bir canı falan var. Master Ball'u kullanmak zorundayım. Ee, bunu yaptığım için <laughs> muhtemelen birçok kişi tepki gösterecek ama Zapdos'u almak Mewtwo'yu almaktan daha önemli benim için. Çünkü Mewtwo'yu zaten Elite dörtten sonra alabileceğiz. O da bizim işimize yaramayacak. Elite dörtten önce alabilsek de zaten takımda Alakazam var. Mewtwo'yu istemem. Hem seviyesi çok yüksek. O yüzden işimizi fazla kolaylaştırır. Master Ball'u atalım abi. Canı bir falan kaldı herhalde şu an. bir, iki, üç. Yakaladık. Ee, yani <laughs> bu üzücü oldu aslında biraz. Gerçekten üzücü oldu. Zapdos'un ismini ne, ne koyalım? Bunu hiç düşünmemiştim bu arada. Ee, şimdi iki tane isim geldi aklıma. Yine anime temasından. Bir tanesi Darker Than Black'ten Hey. Ama Hey çok seslenilmelik bir isim değil. O yüzden Hey'i koymak istemiyorum. Diğeri de Raikage. Ee, daha önce Raikiri ve e, Chidori koymuştuk Pokemon'larımızın adını. Ama Raikage e, birazcık daha baba bir isimdi zaten. Bunlara yani küçük çömez Pokemon'lara gelecek bir isim değildi. Zapdos bu ismi taşıyabilir. O yüzden adını Raikage koydum. Bilgisayara gidiyor. Biz de onu almaya gidiyoruz. Artık buradaki eşyaları da toplayabilirim aslında.
Ee, Raikage gel bakalım. Evet, Tweet'i hoşça kal. Ee, iyi hizmet ettin. Hoşça kal. Evet, geri geldim. Bir <laughs> aksaklık çıktı. Elektrik gitti o yüzden. Şu an buradan devam edeceğiz. Ee, en son Raikage'yi yakaladık. Orada elektrik gittiği için ben gidip tekrardan yakalamak zorunda kaldım. Buradan da göstereyim. Eşyalarım falan geri geldi. Yani ne- neden olduğunu falan sormayın. Ee, yine Master Ball direkt attım. Ultra Ball'ların hepsi duruyor o yüzden. Ya en baştan uğraşmak istemedim. Biraz kanser etti beni. Ee, Raikage'nin e, şeyi yoktu bu arada. Thunder'ı yoktu. Onu da ben öğrettim. Detect biliyordu. Thunder'ı da yine Raikage'yi yakaladığımız yerden aldık. Oradan alabilirsiniz. Onun dışında Thunderbolt isterseniz e, nerede var hatırlamıyorum şu anda ama galiba L T Surge'ü yenince bize Thunderbolt veriyordu. Ben de onu Jolteon'a verdiğim için şu anda Thunderbolt'umuz yok. Belki sonraki bölüme e, başlamadan biraz kasıp şey yapabilirim. Parayla alabilirim tekrardan bir tane Thunderbolt. Çünkü Thunder biraz zayıf bir saldırı. Yani zayıf derken, bu arada bunu da dövmüştüm ben. Oralar gitti. Thunder. Ee, şimdi Rhyhorn. Olmaz. Ee, Amon git bakalım. Bu arada kırk beş level Rhyhorn neyin kafası abi tam olarak? Yani bu kadar geç evrimleşiyor olamaz. Takedown attı bize. İyi vurdu. Surf. Şimdi bundan sonra gelecek olan seriden bahsettim. Orası muhtemelen yalan oldu videoda. Şu anda tekrardan bahsedeyim. Ee, aslında şey istiyordum. Heart Gold istiyordum. Çünkü sırayla devam etmek işte. Bundan sonra Heart Gold, ondan sonra Emerald gelmesi lazım ama Emerald zaten çektik. O yüzden tekrar oynamam kesinlikle. Emerald'dan o kadar sıkıldım ki bu, e, kanaldaki Emerald macerası beni gerçekten soğuttu oyundan. Şimdi, e, Heart Gold oynayacaktım ama, e, farklı farklı öneriler de geldi. Ya şu anda net bir şey söyleyemem bu arada. Hala Heart Gold oynayabiliriz. Ama, e, bu arada yeteneğimizden dolayı kendisi de paralyze oldu. Araya bir tane, e, hack Pokemon, hack Pokemon oyunu sokmayı düşünüyorum. Yani direkt ana oyunları tak tak devam edersek hack oyunları nere, ne zaman oynayacağız? Hani bütün ana oyunlar bittikten sonra hack oyunlara başlarsak o da biraz kötü olur gibi. O yüzden o yüzden araya bir tane, e, hack oyunu sokma fikrindeyim. O da size kalmış. Hangi oyunu önereceğinize bağlı. Şimdi bu yağmur başlattı. Yağmur başlatması bizim işimize gelir. Thunder'ı ıskalamayacağız demek oluyor bu.
Thunder'ın efekti çok iyi. Yani oyundaki en iyi saldırı efektlerinden biri olabilir. Mesela Flamethrower'a bakıyorsunuz. Güzel bir saldırı normalde ama böyle ekranda birkaç tane ateş hareket ediyor ve bitiyor. Yani Thunder için gerçekten uğraşmışlar. Alakazam geldi. Hazır yağmurun yağdığını e, değerlendirerek, yağmurun yağmasını değerlendirerek. Aa, Disable attı. Oha, bu kadar mantıklı bir hareket beklemiyordum. Kaç, hemen kaç. Ee, kim yenebilir ki onu? Appa git. Special defansımız düştü, sorun değil. Bir Body Slam'le tekleriz diye tahmin ediyorum. Calm Mind attı. Yani Special defansını istediğin kadar arttır. Tek atacağız zaten. Ee, Charizard geldi. Charizard'ı da bence Appa kesebilir. Body Slam. Takımda bu arada seviyelerde bir e, sorun var. Kesemeyecekmiş bu arada Appa onu. Amon git. Charizard küçümsemeyin. Charizard harbiden güçlü. Takımda seviyelerde bir dengesizlik olduğunu fark edebilirsiniz. Ee, video dışında muhtemelen tekrar kasmak zorunda kalacağım hepsini. Buradan bir tane Soda Pop bassak yeter mi? Yetmeyecek gibi. Ee, Hyper Pot'u bas abi, yapacak bir şey yok. Feda olsun. Surf. Güzel. Ee, tamam, bu lavuğu tokatladık. Şuradan bir oyunu kaydedeyim bu arada. Tekrardan aynı sorunu yaşamak istemiyorum. Ee, takım biraz sıkıntıya girdi. Aynı zamanda Raikage'ye bir tane şey öğreteceğim. Ee, Fly öğretelim. Yani efsane bir Pokemon'un üstüne binip uçmak da biraz garip olacak ama yapacak bir şey yok. Ee, aslında Drill Peck çok daha iyi bir saldırı olsa da arada büyük bir fark olmadığı için bence Fly iş görür. Öğret gitsin. Şimdi buradan oraya kadar yürümeye üşendiğim için Fly ile gideceğim. Evet. Şimdi bu bölümde e, şu ana kadar sadece Zapdos'u yakaladık ve sonrasında bu elemanı tokatladık. Çok bir şey yapmadık. Ee, o yüzden birazcık daha ilerlemeyi düşünüyorum ama yani Victory Road'u geçer miyim bilmiyorum. Muhtemelen geçmem. Burada Rattata çıktı, gerek yok. Abi Rattata'nın yaşadığını düşünsenize. Yani Route bir mi iki mi kaç burası bilmiyorum. Burada kendi halinde dolaşıyor. üç level bir Rattata. Ve karşısında birden bir tane Zapdos görüyor. Ve saldıran aslında kendisi. İlginç. Yani nasıl bir travma geçirmiştir kim bilir. Evet abi. Burada şimdi rozetlerimizi tek tek kontrol ediyorlar. Birinci rozeti kontrol ettirdik. İkinci rozeti kontrol ettiriyoruz. Ya bunlar aslında ileriki oyunlarda çok daha mantıklı. Yani tek bir adam gelip hepsini kontrol ediyor. Burada hepsi için ayrı ayrı adamlar koymaları bayağı saçma olmuş. Leppa Berry bulduk burada bir tane.
Ee, denizden ilerleyeceğiz. O yüzden burada bütün rozetleri almazsanız gelemezsiniz. Ben eskiden mesela gelmeye çalışmıştım. Psyduck çıktı buradan. Yakalayabiliriz. Yani işimize yaramaz ama o kadar Ultra Ball'um var ya. Yani bu kadar <laughs> Ultra Ball'um varken yakalamak istedim. Bu bölgeden muhtemelen Pokemon yakalayabiliyorduk. Yakalayamıyorsak atarız. Zaten muhtemelen kullanmayacağız da. Adı da ne olsun? Duffy olsun. Nasıl yazıldığını bilmediğim için direkt şöyle Duffy diye yazacağım okunduğu gibi. Yani maksat Pokemon yakalamak. Devam. Burada keşke inmeseydik. Zaman kaybettik. Kontrol et bakalım abi. Gerçekten senin hayatın burada mı geçiyor? Yani memur olmak çok zor ya. Adam şu küçücük kara parçasında durup denizden geçen eğitmenlerin rozetlerine bakıyor garibim. Adamın hayatı orada geçiyor. Neyse. Ee, ne haber abi? Sen rahatsın tabii. Senin en azından etrafında su yok. Şimdi burada güzel Pokemon'lar var aslında. Yani takımınız gerçi bu seviyeye geldiyseniz muhtemelen hazırdır. Ama gene de bakabilirsiniz. Son rozetimizi de kontrol ettirdik ve giriyoruz. Victory Road'a hoş geldiniz. Ee, mağaranın içinde... Bu arada dışarısı ne olarak geçiyor? Route yirmi üç. Tamam, Route yirmi üçten biz Pokemon aldık. Psyduck sayılmıyor o zaman. Neyse zaten kullanmayacaktım. Ee, ilkten bir tane Repel basalım da Repel'imiz mi yok abi? Lütfen buraya uçarak gelebildiğimi söyleyin bana. Ben biraz Repel alıp geleyim. Buraya Repel'siz gelmeyin. Evet, geri geldim. Bir otuz tane falan aldım. Tekrardan girebiliriz Victory Road'a ama video ne kadar oldu? Ee, bu bölüm biraz uzun olsun ya. Victory Road'u geçelim en azından. Şimdi buranın bulmacası var. Evet, mağarada bir bulmaca var. Yapacak bir şey yok. Yani kim neden buraya bir mağara inşa edip veya hazır inşa edilmiş bir mağaranın içine büyük bir elektrik sistemi kurup da işte... Gerçi elektrik sistemi olmak zorunda değil herhalde de. Böyle bir şeyle kim uğraştı bilmiyorum. Buradaki kayaları şu beyaz butonların üstüne taşımanız gerekiyor. Ee, tabii her kat geçtiğinizde bunlar da zorlaşıyor. Ee, burada galiba bir tane item vardı. Yok. Oradan geçilmiyormuş. Evet, eğitmen gördü bizi bir tane. Hmm, bak bu adamın Pokemon'ları güzelmiş. Bunda şeyi kasabilirim. Video dışında ben buraya gelip Amon'la bunu, e, bu adamı biraz tokatlarım. İhtiyacımız olur mu bilmiyorum ama. E, şimdi burada hangi itemi alacağız? Sadece bir tanesini alabiliyoruz. Ben soldakini alacağım abi. Neymiş? Rare Candy, güzel. Diğeri neydi bilmiyorum. Belki de T M'ydi. Eğer önemli bir şeyse söyleyin bana, geri dönüp alırım. Bir eğitmen daha.
Evet, savaşları kesmeye karar verdim bu arada anlık. Ee, şuradan biraz pot basalım. Takım biraz iyi durumda değil. Ya hızlandırarak oynadığım için bir yandan da ee, Burn Hell. İlk defa hayatımda Burn Hell kullanmış olabilirim bu arada. Awakening var mı? Varmış. Bunu da ver amana. Tamam. Ee, şimdi oradan değil de buradan devam edeceğiz. Her kat geçtiğinizde tekrar bu strength kullanma şeysini yapmanız lazım. Geri sola, geri aşağı, geri sola. Tamam. O yukarıdan gidince nereye varılıyor ya? Keşke, pardon pot değil. Keşke her repel bittikten sonra bize sorsa tekrar repel kullanacağım mı falan diye. Ee, evet tamam, burayla bir alakamız yokmuş. Ee, bu, bu dayıyla savaşmak istemiyorum açıkçası şu anda. Yani videolarda savaşları zaten hızlandıracağım için. Sandstorm mu? Onix. Oha, bizden yüksek seviyeli bu arada. Güzel. Şimdi yeni gelecek Pokemon serisinde bu arada kendi kurallarımla oynayacağım. Yani kendi Nuzlocke kurallarımızı oluşturacağız. Kafamda birkaç tane hazırda kural var. Ee, yeni seri seçildikten sonra sıfırıncı bölüm çekerken hepsini anlatacağım zaten. Kendi kurallarımızın. Onun dışında sizin eklemek istediğiniz kurallar olursa onlara göre e, yine kuralları değiştirebiliriz, düzenleyebiliriz. Burada bir item daha varmış. T M yedi. E, neyse ki bu mağarayı ezbere biliyorum. Şimdi şu adamın baktığı itemin ne olduğunu bilmiyorum ama merak da etmiyorum açıkçası. Evet, buraya kadar getireceğiz taşı şimdi. Overheat aldık. Repel basalım, devam. Burada aşağılarda bir şeyler var mı? Mutlaka item vardır. Evet. Neyse, uğraşamayacağım. Ee, şimdi. Yanlış hatırlamıyorsam o tarafa gitmemiz gerekmiyordu. Gerekiyormuş. Ee, lütfen beni kitleme. Teşekkürler. Diyelim. Bir aşağı. Sola. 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 Daha fazla zaten götüremiyoruz. Aşağı. Aşağı aşağı, tamam. Geldik. Buradan aşağı inmeme gerek var mı bilmiyorum. Bu arada kattan ayrılırsanız e, taşlar yerlerine dönüyor ama butonlar yanlış bilmiyorsam e, yalan olmuyor. Emin değilim ama şimdi deneyip bana sövmeyin. Tamam, bunlarla da şu anda savaşmayı düşünmüyorum. Repelimizi basalım. Bu kadar kısa mıydı burası ya? Sanki biraz daha ilerlemesi gerekiyor. İtle. Aşağıda nereye gönderdik acaba onu? Evet. İnelim bakalım.
Ee, nereye geldik? En başa mı geldik? Ha tamam. Buraya gelmemiz gerekiyormuş. İyi ki ezbere biliyorum dedim ha. Evet, burada bir tane double battle var. Hiç gerek yok. Uğraşmam. Ve evet, çıkışa geldik. Bu adamın da alakazamı vardı. Bunu çok iyi hatırlıyorum. Neden bilmiyorum. Ee, Victoria Road'u bu kadar hızlı <laughs> geçmeyi hiç beklemiyordum. Ama ulaştık sonunda Indigo Platosuna. Hoş geldiniz. İçeri girip Pokemon'ları iyileştireyim mi? Hadi iyileştireyim. İçeride atladığım bir sürü eğitmen ve bir sürü muhtemelen item var. Ama e, gerekli itemler varsa bana yazın. Ama eğitmenleri videoda zaten göstermeye hiç gerek yok. Video dışında hepsiyle ilgileneceğim teker teker. E, takımı son kez göstereyim mi? Şu şekilde göstereyim. Zaten ekranda da görüyorsunuz, gerek yok ama. E, Raikage'yi aldık. Bu, bu konuda artık yapacak bir şey yok. Bir efsanevi Pokemon takımımı almayı zaten istiyordum. E, en son şeyde de istemiştim aslında bunu. Emerald'da da istedim. Takıma Rayquaza'yı almak istedim. Birçok arkadaş dedi ki çok O P olur alma falan diye. Almadık. Yani ne oldu sanki? Bütün Pokemon'larımızı kaybederek kazandık e, Emerald'ı. Ama burada e, zaten muhtemelen hala ben Pokemon kaybetmediğim için kurban vermemeye çalışacağım. Neyse, bunlar sonraki bölümün konusu artık. Siz yeni Pokemon serisi için düşünmeye başlayabilirsiniz. Bu videodan bu kadardı. Bölüm hakkında düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.